Kıraat ve namazın rükünlerinin hakikati. Malum olsun ki namazda okunan her kelimenin bilinmesi gerekli olan bir sıfatı vardır. O kelimeyi okuyan kimsenin o hakikati bilmesi çok önemlidir. Ancak böylece sözünde doğru olur. Mesela Allahu Ekber, Allah Teala her şeyden büyüktür demektir. Eğer bu kelimeden bu manayı anlamazsa cahil olur. Bilir de fakat yanında Allah'tan daha büyük bir şey var ise o kimse sözünde sadık olmadığı için ona sözün doğrudur fakat sen yalancısın derler. Zira bir şeye Allah'a olan itaatinden fazla itaat ederse o onun yanında Allah'tan büyük olur. O şeye daha fazla itaat etmiş demek olur. Nitekim Allah buyurur ki, kendi arzularını ilah edinen kimseyi gördün mü? Veccehtu veciye demenin manası, kalbin yüzünü bütün dünyadan çevirdim ve Allah'a döndüm demektir. Eğer bu zamanda kalbi başka şeye yönelik ise bu söz yalan olur. Allah Teala ile yaptığı bu konuşma yalan olunca tehlikesi ne derece olduğu anlaşılır. Hanifen Müslüman deyince Müslümanlığı iddia etmiş olur. Peygamber Efendimiz buyurur ki, Müslüman, Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. O halde bu sözü söyleyen kimse ya bil fiil bu sıfat üzere olmalıdır yahut böyle olmaya azmetmelidir. Elhamdülillah Rabbil Alemin dediği zaman Allah'ın nimetlerini kalben hatırlayıp tazelemeli, şükür sıfatı üzere olmalıdır. Zira elhamdülillah şükür kelimesidir, şükür de kalple olur. İyyâke na'büdü deyince ihlas hakikatini kalbinde yenilemelidir ve ihlas sıfatı üzere olmalıdır. İhdinas sıratal müstakim dediği zaman tazarru ve niyazı kalbinde tazeleyip kalbi bu sıfat üzere olmalıdır. Teşbih ve tehlilden okunan her kelimenin manasını bilip o sıfatı kalben yaşaması gerekir. Bunun açıklaması uzundur. Hulasa, eğer namazdan ve namazın hakikatinden pay almak istiyorsan, anlattığınız gibi olmalısın. Yoksa manasız surete kanaat etmiş olursun. Kalbi hazır bulundurmanın çaresi. Bilmiş ol ki namazda kalbin gafleti iki sebepten ileri gelir. Biri zahir ile, biri de batın ile ilgilidir. Zahir ile ilgili olan gaflet şöyle olur. Namazı öyle yerlerde kılar ki, orada gördüğü veya işittiği şeyler onun kalbini meşgul eder. Zira kalp göze ve kulağa tabidir. Bunun çaresi namazı asla ses işitmeyecek yerde kılmaktır. Loş bir yerde ibadet etmesi yahut ibadet ederken gözlerini hareketsiz tutması daha iyi olur. Abidlerin çoğu loş ve daracık yerde ibadet ederlerdi. Zira geniş yerde kalp dağınık olur. İbni Ömer radıyallahu anh namaz kılacağı zaman gözü takılıp meşgul olmaması için Kitabı, kılıcı ve yanında olan örtüleri önünden kaldırırdı. İkinci gaflet batınla alakalıdır. Bu da onun hatırına gelen düşüncelerdir. Bunları izale etmek zordur. Bu da iki kısımdır. Biri bir işi yapmamaktan doğan meşguliyettir. Bunun tedbiri, o işi bitirip ondan sonra namaz kılmaktır. Bunun için Peygamber Efendimiz buyurur ki, namaz ve yemek hazır olunca önce yemeği yiyiniz. Ve eğer bir kimseyle söyleşmek istiyorsan, onu söyleyip kalbini ondan boşaltacaksın. Diğer kısmı bir anda bitmeyen işlerin endişesi yahut kalbi istila etmiş dağınık endişelerdir. Bundan kurtulmak zordur. Bunun ilacı kalbi zikir, Kur'an okumak ve bunların manasını tefekkür etmek gibi başka şeylerle meşgul etmektir. Bunlar o endişeleri tam hakim olmamışlar ise giderir. Eğer o işin arzusu kuvvetli olur da endişesi bu anlattıklarımızla giderilmezse onun çaresi müshil ilacı içmektir. Ancak bu şekilde maddesi içeriden sökülüp atılır. O müshil ilaç bu endişeye sebep olan şeyi terk etmektir. Eğer terk edemezse o endişeden asla kurtulamaz ve onun namazı kalbini konuşmalarıyla karışık olmamak mümkün değildir. O şu kimse gibidir ki bir ağacın altında oturur, serçelerin sesinden kurtulmak için eline bir sopa alıp onu vurdukça serçeler uçar. Fakat hemen sonra yine gelirler. Bu durumda o kimse onlardan tamamıyla kurtulmak istiyorsa çaresi o ağacın altından başka bir yere taşınmaktır. Zira o ağacın altında kaldıkça onların gürültüsünden kurtulmak imkanı yoktur. Bunun gibi bir şeyin kuvvetli arzusu kalbe hakim olursa ister istemez endişe ondan ayrılmaz. Bu sebeptendir ki Resulullah'a güzel bir elbise getirdiler. Onun güzel bir kemeri ve yaldızı vardı. Namaz içinde gözleri ona takıldı. Hemen namazdan çıkıp o elbiseyi sahibine verdi ve eski elbisesini giydi. Bir defada peygamberin nalinlerine yeni kayış bağlamışlardı. Namaz içinde gözü ona takıldı ve hoşuna gitti. Bunun için onu çıkarıp eskisini takmalarını emretti. Hazreti Talha radıyallahu anh hurmalığında namaza duruyor. Birden hep hurmalık içinde uçup hiç dışarı çıkmayan bir kuş gördü. Kalbi onunla meşgul olup kaç rekat kıldığını hatırlayamadı. Sonra Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Kalbinden şikayet etti. Ve bunun kefareti olarak hurmalığı fakirlere sadaka verdi. Selef, geçmiş büyükler, bunun gibi şeyleri çok yaparlardı ve kalbin ilacı bu olduğunu anlamışlardı. Hülasa, namazdan önce Allah'ın zikri hakim olmazsa, namazın içinde de huzur olmaz. Kalp, namaz içinde kendisine galip gelen düşünceden kurtulamaz.
Namazı huzuru kalp ile kılmak istiyorsa, namaza başlamadan önce kalbine ilaç yapıp onu boşaltması gerekir. Bu da dünya meşguliyetlerini üzerinden tamamıyla atıp, dünyadan ihtiyaç kadarıyla kanaat etmek ile olur. İhtiyaç miktarından maksadı da, ibadet yapma imkanını sağlamak olmalıdır. Hal böyle olmayınca kalp hazır olmaz. Ancak namazın bir kısmında hazır olur. O zaman nafile ekleyip kalbi hazır bulundurmak gerekir. Böylece farzların noksanını tamamlamakla dört rekat miktarında kalp huzuru sağlanmış olur. Cemaatin fazileti. Peygamber Efendimiz buyurur ki, cemaatle kılınan bir rekat namaz, yalnız başına kılınan yirmi yedi rekat namaz gibidir. Yine buyurur ki, yatsı namazını cemaatle kılan, gecenin yarısını ihya etmiş gibi olur. Yine buyurur ki, kırk gün arka arkaya birinci tekbiri kaçırmadan cemaatle namaz kılana, iki berat yazarlar. Biri nifaktan kurtulduğuna dair, diğeri de cehennemden kurtulduğuna dairdir. Bu sebepledir ki, seleften biri birinci tekbire yetişmeseydi, üç gün kendisine taziye ederlerdi. Eğer cemaati kaçırmış olsa, yedi gün taziye ederlerdi. Said bin Müseyyep diyor ki, elli yıldır ki ezanın sesini işitmeden önce camiye geliyorum. Birçok alimler diyor ki, bir kimsenin özrü olmadan yalnız başına namaz kılması doğru değildir. O halde cemaati muhafaza etmek gerekir. İmamlık ve iktida adabı. Evvela cemaatin rızası olmadan imamlık yapmamalıdır. Cemaat, onu sevmiyorlarsa, istemiyorlarsa imamlıktan sakınmalıdır. İmamlık yapmasını istiyorlarsa özür beyan edip reddetmemelidir. Zira imamlığın fazileti fazladır. İmamlık yapan beden ve elbise temizliğinde ihtiyatlı olmalıdır. Vaktin evvelinde namaz kılmalıdır. Cemaatin çoğalması için namazı geciktirmemelidir. Zira vaktin evvelinin fazileti, cemaatin çok olmasının faziletinden ziyadedir. Sahabe-i kiramdan ikisi hazır olunca üçüncüyü beklemezlerdi. Bir gün Resulullah cemaate geç kaldılar. Sahabe onu beklemeyip Abdurrahman bin Avf'ı öne geçip namaz kıldırdı. Resulullah yetiştiği zaman bir rekat kılmışlardı. Namaz bitince ashab-ı kiram peygamberin hatırına bir şey gelir diye korktular. Resulullah onları teselli etti. Güzel yaptınız, her zaman böyle yapın buyurdu. İmamlığı ihlasla yapmalıdır. Yani Allah rızası için yapmalıdır, ücret almamalıdır. Zira imamlık için ücret almak haramdır. Bu hususta imamlar arasında ihtilaf vardır. Saflar düzelmeden tekbir almamalıdır. Tekbirlerde sesini yükseltmemelidir. İmamlığın sevabını almak için imamlığa niyet etmelidir. Fakat imamlığa niyet etmezse cemaatin namazı doğru olur. Fakat kendisi imamlık sevabını almaz. Sesli okunan namazlarda sesli okumalıdır. Rükû ve secdeyi hafif yapmalı, tesbihleri imam üç defadan fazla okumamalıdır. Enes diyor ki, hiç kimsenin namazı Peygamber Efendimizinki kadar kısa ve mükemmel olmazdı.
Namazı çabuk kılmaktaki gaye cemaatteki zayıf ve mühim işi olanları himaye içindir. Cemaat, imamın hareketini imamdan sonra yapmalıdır, beraber yapmamalıdır. Mesela imamın alnı yere erişmeden cemaat secdeye varmamalıdır. İmam rükû vaziyetine varmadan cemaat rükûya eğilmemelidir. İmama uymak böyle olur. Eğer bile bile imamdan önce rükû veya secde yaparsa mekruh olur. Selam verince, Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte yazel celali vel ikram. Manası, Ya Rab, selam sensin. Selam sendendir. Ey celal ve ikram sahibi, sen ortaktan uzaksın diyecek miktardan fazla oturmamalıdır. Sonra kalkıp yüzünü cemaat tarafına çevirir ve dua eder. İmam dua etmeden cemaatin gitmesi mekruhtur.